Hangisini daha çok beğendin çiçeklerden? Ellerimizi kalbimize koyalım. Kalbimdeki en büyük değeri hissediyorum. Yardımlaşmayı, iyiliği. Bugün sevgi günü. Sevgi kalbimdeki öğrendiğim en büyük değerdi.
Ne istersen.
Evet. Ben
Merhaba, hoş geldiniz.
Merhaba.
Tarsus şubemize.
<laughs> Neler yapıyorsunuz bakalım? Sen ne yapıyorsun? Kalpler yapmışsınız. Yüzünüze çok tatlısınız. <laughs> Günaydınlar, merhabalar.
Hoş geldiniz.
Merhaba, nasılsınız çocuklar? Ha? Ben de çok iyiyim. Sizi gördüm. Çok çok daha iyi oldum. Ay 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 ay. Nasıl güzelsiniz siz öyle.
Ece Ali Paşa.
Merhabalar. Merhaba. <laughs> Nasılsınız?
Aynı zamanda sizlerle yaptığımız ebeveynlik yolculuğuna dair küçük danışmanlık görüşmelerinde de zaten bunlardan bahsediyoruz.
İnanılmaz heyecanlı geldikleri için biz de çok mutlu geldik. Meral Hanım'ın gelmesi de ayrı bir güzellik oldu.
Ben de çok mutlu oldum.
Çok sevindik. Böyle bir güzel bir kurumu da açtığı için ayrıca teşekkür ediyoruz.
Evet.
Vahap Bey'e de teşekkür ettiğimizi iletin.
Sağ olun.
Öğretmenlerimiz de şahane, kurum şahane. Yani ben kendi adıma gerçekten çok mutluyum. İki çocuğum var burada. Gönül rahatlığıyla sabah bırakıp akşam alıyorum.
Ah, harika.
Çok mutlu bir şekilde.
Çok güzel. Sizin mutlu olmanız bizlerin de mutlu olması demek.
Yani bu <laughs> evet, bunun adına da çok teşekkür ederim. Yani hem öğretmenlerimiz hem kurum çok çok iyi.
Sağ olun.
Çok.
Kreşler bir anne için çok önemli, hem de çocuklar için çok önemli. Annelerimizin çalışma hayatına katılabilmesi için, sosyal hayatta yer bulabilmesi için çocuklarını güvenli olarak bırakabilecekleri alanların olması onlar için güçlendirici bir etken oluyor. Burada çocuklarımızın sevgiyle beslenmesi, onların hayata özgüvenle hazırlanması, Sosyalleşmesi, gelecek hayatlarında da onların sağlam adımlar atmasına sebebiyet verecektir. Bu da tüm ebeveynler olarak istediğimiz şey bu. Çocuklarımız özgüvenli olsun, kendini tanısın, sosyalleşsin, paylaşmayı bilsin, başkasına saygı göstermeyi öğrensin gibi birçok konularda bu eğitim kurumlarında eğitim almaları çok kıymetli. Tabii ki anne baba olarak bizler de bunları veriyoruz. Ancak her zaman bizim yanımızda olmaları onları çok geliştirmez. Eğitmenlerin bizlerden çok iyi bildiği, daha bilimsel yolla, teknik yollarla onlara öğretecekleri var. Ay siz bunu bana mı getirdiniz? Ay, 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 ay.
Bu tarafa doğru dön. Geç bebeğim. Sen de geç Ece bölüme dikkat.
Ay ben öpeyim seni. Ay aşağıda da karşılaştık böyle. Ah. <laughs> İsmin neydi senin?
Yekta.
Yekta. Senin?
Ece.
Ece. Ay çok güzel isimleriniz.
Üzerindeki çizgilere, merkezimizden uzaklaşmak diyor uzmanlar. Merkezimizden uzaklaştığımızda bazen komşumuz olabiliyor, bazen eşimiz olabiliyor. Ama acaba biz o sırada gerçekten merkezde miyiz?
Kalk kardeşim, elini ver bana, gel kardeşim, neşe getirdim sana, al kardeşim, ye iç gül oyna. Sar kardeşim, kolunu boynuma, sev kardeşim, canım feda yoluna, kalk kardeşim. Her gün bu şarkımı söyle, sevdikçe güler her çehre. Amaçlar hep bir olsun kalpler.
Hı.
Baba.
Evet.
Nazik bir sözdeki, yardım eden eldeki, paylaşılan bir gülümsemedeki iyiliğin tanımıdır. Bunun gibi bir boyama yapmayı mı, çiçeklerinizle ilgilenmeyi mi, örgü örmeyi mi?
Tüm insanlara. Dünyaya geldik bir kere. Kavgayı bırak, her gün bu şarkımı söyle. Sevdikçe güler Her çehre. Amaçlar hep bir olsun kalpler birlikte dünyaya geldik bir kere.
Merhaba.
Hoş geldiniz.
Merhabalar. Merhaba, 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 merhabalar.
Hoş geldiniz.
Merhaba. Merhaba. Nasılsınız? İyiyim. Siz veli misiniz?
Evet, oğlum burada oturuyor.
Ha, bakayım. Bakayım aman. O. Siz mi hazırladınız bunları?
Evet.
Gel otur yanıma hadi.
Minnettarız yani.
Memnunsunuz. Ay çok güzel. Sizin memnun olmanız bizler için.
5. sınıfa gidiyor çocuklarımız.
Evet.
Evet, dershane hani böyle bir imkan sağladığı için buraya çok memnunuz.
Ay harika.
Peki o zaman merkezde, tam olarak bu kalbin ortasında öncelikli olarak kim var? Biz varız. Siz varsınız. 3-5 yıldır deneyimliyorum ve deneyimledikçe bakıyorum ki hem ebeveynlik yolculuğuma, hem toplumda bir birey olduğum kısımda, hem diğer kimliklerime olumlu bir yansıması var. Konular daha da açılır, belki kalbinizin derinliklerine daha da fazla ulaşmış oluruz. Bir fırtına atlatan birini gördüğümde, güneş kaybolup her yana kara bulutlar üşüştüğünde burada buluyorum. Ben şefkatliyim. Çevreme hassasiyetle yaklaşıyorum.
Dağıtıp atmalı, herkesin gözünde bir küçük tebessüm olmalı. La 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 la. Bir merhaba ile selamlarım insanları.
Sergimiz hayırlı uğurlu olsun.
Sağ olun.
Teşekkür ederim.
Hiç makine şuraları.
Mesela bu çantayı kaç günde yapıyorsunuz, yapılabiliyor?
Biz 15 gündür çanta çalışıyoruz. 15 günde 20 çanta çıkardık.
Çok iyi.
Sandıklarda durmasın dedim. 40 yamayla birleştirelim. Bunu da yine mütevazı olamayacağım. Benden başka kimse yapmıyor. 40 yamayla kanepeyi birleştirmiyor. Güzel durduğuna inanıyorum.
Çok güzel olmuş.
Çok teşekkür ederim.
Bakın.
Evet.
Geri dönüşüm. Geri dönüşüm.
Evet.
40 yama aslında tam bir geri dönüşüm projesi olabilir.
Evet. Yine bu da makine yoktu.
Ay ne kadar güzel. Bak renkleri.
Evet. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Bunları siz...
Ben rengini ayarlıyorum. Kursiyer işliyor.
O da mı elle?
Elle yapıyoruz.
Makineyle değil.
Hayır.
Hepsini elle yaptım Meral Hanım.
Bunun tamamı elle.
Bu da uyuyan bir baykuş. Evet.
Bu da çok şirin olmuş. Çocuklarımızla sevgi etkinliğini gerçekleştirdik. Gerçekten sevgiyle beslenmenin, sevgiyle bakmanın önemini velilerle birlikte hoş bir ortamda yaşadık. Yine bu binada eğitim ve öğretim destekleme kursu veriliyor. 200 küsur öğrencimizin burada ders görmesi beni oldukça mutlu etti. Çocuklar güvenli bir ortamda eğitimde fırsat eşitliğini yakalayabilecekleri bir ortam bulmuşlar. Üçüncü katta ise yine benim en çok ilgilendiğim alanlardan biri kadın atölyeleri ve kadınlarımızın sosyalleşmesiyle ilgili bir alan. Burada kadınlarımız bir arada olmanın keyfini yaşıyorlar. Sosyalleşmenin mutluluğunu yaşıyorlar. Aldıkları patchwork eğitimleri, dikiş eğitimleri, iğne oyası eğitimleriyle kendilerine yeni beceriler edinmişler. Ve bunları daha inovatif hale getirerek nasıl bunu ekonomik değere dönüştürebiliriz düşüncesindeler. Tabii bunlarla birlikte çalışmaya devam edeceğiz. Ayrıca benim de en mutlu olduğum nokta kadınlarımızın bu atölyelerde kendilerini iyi hissetmeleri. Bir araya geliyorlar, birlikte yiyorlar, içiyorlar, acılarını, üzüntülerini paylaşıyorlar. Sonuçtaki tek cümle mutlular ve biz de mutluyuz.
Biz çocuklarımızı teslim aldıktan sonra önce onların ellerinden ardından da kalplerine ulaşmayı hedefliyoruz. Bu hedef doğrultusunda tüm eğitim sürecini ve onlarla geçirdiğimiz tüm vakti sevgi odaklı geçiriyoruz. Bugün de bu süreci ebeveynlerle birlikte geçirmeyi çabaladık. Onlarla sevgiye dair sohbet ettik. Kendi merkezlerine ulaşmalarına dair, kendi merkezlerini nasıl bulabileceklerine dair, günlük hayatta karşılaştıkları kaos, olumsuz şartlardan nasıl uzaklaşabileceklerine dair ufak sohbetler ettik. Ödül ceza yöntemini okullarımızda, kurumlarımızda kesinlikle uygulamıyoruz. Bunu uygun bulmuyoruz. Ebeveynlerimize de aynı yönlendirmeyi yapıyoruz. Koşulsuz sevginin her zaman tüm kalplere iyi geleceğini onlara anlatmaya çalışıyoruz ve tüm çocuklarımızı koşulsuz bir sevgiyle daima kucaklıyoruz.
Mersin'in belediye başkanı bize de yardımcı oldu. Bizi de çok mutlu etti. İyi ki de Bize her şeyi, orada yaptığı bütün güzellikleri bize de yapıyor. Ona çok çok teşekkür ediyorum. Çok güzel şeyler paylaştık çocuklarımızla. Çok mutlu olduk ve bu bizim için bir artı oldu. Hayatı boyunca bunu unutmayacak ve bütün arkadaşlarına da bu özel anı paylaşacak.
Belediye olarak böyle bir çalışma yapmanız gerçekten biz annelere özellikle çok yardımcı oluyor. Çocuklarımızın gelişimi açısından çok yardımcı oluyor. O yüzden ben çok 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 teşekkür ediyorum belediyemize. Kesinlikle bunu ben oğlumda görüyorum, özellikle dışarıda arkadaşlar. Çünkü içine kapanık bir çocuktu. Okuldan sonra gerçekten çok paylaşmayı öğrenen, sevgiyi paylaşan bir çocuk oldu. Bunu oğlumda görebiliyorum yani.
Kızlarım çok sevgi dolular. İkiz çocuklarım var benim, burada okuyorlar. Yani tarif edemiyorum. Çok güzel bir duygu. Yani burada olduğumuz için de memnunuz. Bugün mandala çalışması yaptık. Kalpleri rengarenk çizdik <laughs> çocuklarım gibi. Sevgi kartları aldık. Şu anda bakıyorum. Çok güzel şeyler yazmışlar bana çocuklarım. Çok mutlu oldum. Yani çocukların da daha iyi eğitim alabilmeleri için. Hani o yüzden burayı tercih ettim yani.
Yani biz çok memnunuz. Yemek yeme problemleri vardı. Bunu burasıyla aştık. Biz anne baba olarak bunu bir türlü aşamıyorduk. Öğretmenlerimiz ya çok ilgili. Biz çok memnun kaldık. Yani bir çocuğum olsa tekrar herhalde böyle bir kuruma veririm.
Yani çok memnunuz. Belediyemizin yani böyle sağladığı bir imkana minnettarız kendisine. Çok memnunuz. Yani başkanımızdan ayrıca zaten memnunuz. Yani sağladığı imkanlar, eğitime verdiği destekten dolayı. Gerçi her yöne destek verir, o ayrı konu da. Özellikle eğitime ve çocuklara verdiği için çok minnettarız kendisine. O konuda teşekkür ediyoruz kendisine.
Kendi işini kendi yapabiliyor. Kalem tutma alışkanlığını geliştirdi. El becerisini geliştirdi. Yani her şey çok memnun kaldık. Öğretmenimizden de çok memnunuz.